Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Haydi çarpım tablosunu öğrenelim.
Altılar şarkımızı birlikte söyleyelim. Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 1 kaç?
6.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 2 kaç?
12.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 3 kaç?
18.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 4 kaç?
24.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 5 kaç?
30.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 6 kaç?
36.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 7 kaç?
42.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 8 kaç?
48.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 9 kaç?
54.
Haydi çocuklar, söyleyin bize. 6 kere 10 kaç?
60.
6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Çok teşekkür ederiz çocuklar size. Altıları öğrenin ailenizle. Çok teşekkür ederiz çocuklar size. Şarkımızı dinleyin evinizde.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.